Sizce sahil mi daha kirli yoksa deniz mi? Size gösterdiğim şekilde bir denizinizin ya da sahilinizin olmasını mı isterdiniz? Yoksa bu şekilde mi? Temiz bir deniz, tertemiz bir sahil. Size de daha temiz gelmiyor mu? Eğer böyle bir temiz, yani temiz bir deniz, temiz bir sahil istiyorsanız doğanızı, çevrenizi temiz tutun, koruyun. Eğer doğamızı ve çevremizi korursak bu çiçek gibi tertemiz bir ortamda yaşayabiliriz.